UNESCO'nun Türkiye'de koruma altına aldığı ilk eser olan Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası'nda dokuz yıldır devam eden restorasyon çalışmaları tamamlandı. Sivas'taki tarihi caminin Mayıs ayı içinde yeniden ibadete açılması bekleniyor.
Selçuklu mimarisinin izlerini taşıyor. Anadolu'nun Elhamrası adıyla anılıyor. Sivas'taki Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası'nda restorasyon çalışmaları tamamlandı.
Nasip olursa Mayıs ayının ilk haftası, vakıf haftasında onun şerefine o gün açılış yapacağız.
bin iki yüz yirmi sekiz yılında inşa edilen Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası, UNESCO tarafından Türkiye'de koruma altına alınan ilk eser olma özelliği taşıyor. sekiz yüz yıldır heybetini koruyan tarihi yapı üzerindeki birbirinden farklı on bin motifle dikkat çekiyor. Sivas Vakıflar Bölge Müdürü Cemal Karaca, iki bin on beş yılında başlatılan restorasyon çalışmalarının tamamlandığını duyurdu. Tarihi caminin iki bin yirmi dördün Mayıs ayında yeniden ibadete açılması bekleniyor.